Biz Türkiye gelmeden önce savaş oldu Suriye'de. Onun için mecbur kaldık, geldik Türkiye. Türkler Allah şükür yani Allah razı olsun hep çok güzel bize davrandı yani. Türkiye'de yani 10 sene daha fazla kaldık. Hep çok iyi, güzel yaşadık yani Allah razı olsun Türklerden. Şu anda Halep'te döneceğiz. Savaş bitti duyduk. Onun için döneceğiz Allah şükür. Evimiz gitti ama düşünüyoruz yani Suriye dönünce tamir edeceğiz inşallah, yapacağız ev inşallah. Kendimiz vatan olduğu için yani evimiz yok bile olsa yani vatanımız onun için döneceğiz. Orada yaşadık, orada seviyoruz yani onun için.